Aynen dediğim gibi uygulayacaksınız. Yarın en ufak bir hatada nalları dikeriz ona göre. Ulan yine mi telefon?
Hay ben senin telefonunun bataryasına.
Alo. Ne? Benim hemen eve gitmem lazım.
Abi yürü, bu babalara geldi, yürü.
Koş lan koş! Çekişi koş! Ne oluyor lan?
Latife teyze aradı. Tahir evde yangın çıkartmış.
Ne yangını ya?
Bilmiyorum, hemen eve gel dedi. Ya Tahir'e bir şey olduysa?
Tezgahta kendi canı var. Başkasının çocuğu için yaptığı hareketlere bak. Öz babası bu kadar düşünmüyor.
Lan ne yapıyorsun? Öldüreceğim mi lan bizi?
Yavaş!
Ne oldu Eylem? Yangın söndürüldü mü?
Söndürüldü Rıfat Bey.
Herkes iyi mi?
İyi ama...
Tahir yok oğlum, Tahir yok.
Ne demek yok ya?
Kayboldu.
Nasıl kayboldu? Saklanmıştır yine çocuk.
Aylin'in elbiselerini yaktı. Ben de biraz çıkıştım ona. Kaçtı. Ona bir şey olursa ben yaşayamam.
Siz bahçeyi iyice arayın, her tarafa bakın. Hadi biz de tekrar eve bakalım. Aylin nerede? Koş. Şimdi burada her yere baktınız mı?
Baktık yavrum baktık. Dolap içlerine kadar baktık.
Eylem sen bir bodruma bak.
Baktım efendim.
Bir daha bak.
Peki.
Ben de bir odalara bakayım bir daha.
Bu nedir abi ya? Hiç işimiz yokmuş gibi. Bir de çocuk mu arayacağız şimdi?
Anıl, sus. Delirtme beni. Zaten zor tutuyorum kendimi. Aytekin abi öldürmeden ben öldüreceğim. Olacağı o.
Aylin'cim. Vallahi çok üzüldüm. Büyük geçmiş olsun. Ama bak galiba Tahir de çok üzülmüş. Saklanıyor çocuk, bulamıyorlar. Nerede olabilir biliyor musun acaba? Bir fikrin var mı?
Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum Rıfat. Yeter, dayanamıyorum artık. Bitsin bu.
Ne bitsin Aylin? Hani çocuk elbiseni yaktı diye yuvamızı mı yıkacaksın?
Ne yuvasından bahsediyorsun sen ya?
İkimizin yuvası.
Yoksa benim sabrımı zorluyorsun.
Abi yok işte çocuk mocuk ya. Yok ya. Gidip yok diyelim abi. Bulamadık diyelim.
Şu ağaçlara da bir bakalım.
Abi ne işi var çocuğun ağaçta ya? Kuş mu bu ya? Çocuk bu.
Sen hayatında hiç ağaca çıkmadın değil mi? Ha?
Aa. Memduh abi. Burada burada gel gel gel.
Nerede lan?
Ha işte burada.
Nasıl çıkmış lan oraya?
Bilmem.
Oğlum. İnsene aşağı. Niye çıktın oraya? Anıl. Çıkal şunu.
Bu kiloyla. Abi gözünü seveyim ben çıkamam. Sen çıkabiliyorsan çık.
Lan.
Abi neyse biz başımıza iş almayalım ya. Düşer müşer neme lazım. İşimizi şansa bırakmayalım. Çağıralım gelsinler abi.
Oğlun kardeşimden kalan son hatıran yaktı. Sen de geçmiş karşıma yok ikimizin yuvası diye saçmalıyorsun. Dalga mı geçiyorsun benimle Rıfat?
Tahir burada, Tahir burada.
Ah yavrum Tahir. Tahir çocuğum in aşağı. Tahir yavrum canım hadi hadi in aşağıya evladım. Çocuğum öldüm öldüm dirildim. İn. Hadi yavrum.
Eylem. Koş bir merdiven bul. Anıl sen de yardım et.
Bak babacık da hiç kızmamış ki.
Kızmadım tabii. Kızmam ben ona.
Ay ay.
Tahir. Biliyor musun? Bir keresinde küçükken, tam da senin yaşındayken ben de evi yakmıştım.
Ama ben yakmadım.
Böyle alev alev yanmıştı ev. Babam bana çok kızacak diye korkup kaçmıştım, bir yere saklanmıştım. Tabii beni çok merak etmişler. Aramışlar, aramışlar, bulamamışlar. Ben tavuk kümesine saklanmıştım ama. Babam beni bulunca dövecek zannediyordum. Sonra babam benim saklandığım yeri buldu. Ben korkudan ağlamaya başladım.
Dövmedi mi?
Babam bana doğru koşmaya başladı. O bana doğru koştukça ben daha çok ağlamaya başladım. Babam bana doğru koştu, koştu, koştu.
Sonra bana sarıldı. Bana hiç kızmamış. Sadece beni çok merak etmiş. Evi hiç umursamamış bile. Ben de seni merak ettim be Tahir. Ya bütün ev yansın ne olur ya. Sana bir şey olmasın yeter ki.
Biliyor musun Eylem? Biz şu anda aynı merdiveni aynı anda birlikte taşıyoruz.
Taşıyoruz. Ne olmuş yani?
Hiç. Kader işte. Neyin ne zaman olacağı hiç belli olmuyor. O yüzden şey ettim.
Manyak mısın sen?
Hah. Bak Tahir şimdi merdiven geliyor. Şimdi ben merdivenle senin yanına tırmanacağım, tamam mı? Sen hiç korkma, sakın kıpırdama. Sana sarılacağım, birlikte aşağı ineceğiz. Bekle. Koy, koy, koy. Hah. Geliyorum, tamam mı? Geldim. Gel sarılalım, aşağı inelim, gel. Gel sarıl bana. Sarıl, atla, atla bana. Aferin, sarıl bakayım bana. Sarıl, tam sarıl, boynuma sarıl. Aferin sana, çok güzel. İnelim aşağı. Bir dahaki sefere kümese saklan. Gel bakalım.
Aman oğlum.
Gel.
Yavaş.
Heh.
Yavaş çocuğum.
Tamam, bitti.
Ay canım benim.